Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlere devam ediyoruz. Hemen hızlıca devam edelim. Üçüncü videodayız. Ee, bir rectangle çizdim. beş yüze dokuz yüz ellilik bir e, rectangle. Daha sonra e, bazı çizgiler çizeceğiz. Boşaltmalar yapacağız. Başlayalım. Ölçüleri gireceğim. Daha sonra trimliyorum buradaki bölümü. Ölçüleri girmeye devam ediyorum. Ve buraya bir arc çizeceğim. Ölçüsünü giriyorum şimdi onun. Evet. Daha sonra bu bölümü de trimledim. Her bir köşeyi de round, e, round verdim. Ve kalınlığımızı da girdik. Daha sonra üzerinde e, deliklerimiz var. Onları halledelim hemen. Bu yüzeye bir sketch açıyorum. Çaplarımı giriyorum. Ve başlangıçta rastgele olarak yerleştiriyorum. Bir tane de ortaya yakın. Evet. Referanslarımı ekleyip ölçülerimi gireceğim. Her bir ölçüyü giriyorum.
Buraya da giriyorum. yüz. Evet. Evet, bu ölçüyü de girdim. Boşaltmalar yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bu çizimimizde tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki çizimimizde dördüncü parçayla devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.